Bitlis'in dağ köyleri o dönemde dış dünyadan tamamen kopuktu. Sağlık hizmeti neredeyse yoktu. Üst üste gelen garip doğumlar köyün üzerine kara bir bulut gibi çökmüştü. Her yeni doğan sakat çocuk halkın ruhunda derin bir yara açıyordu. Çaresizlik yerini korkuya bıraktı. Dedikodular yayılmaya başladı. Bu bir lanettir. Şeytan bu köyü mesken tuttu. Belkıs'ın işi. Köylüler çaresizlikten kurtulmak için en korktukları şeye, onun kapısını çalmaya karar verdiler. Büyücü Belkıs Ana. Belkıs'ın ünü onu çevreleyen korku kadar büyüktü. Köylüler kapısını çaldıklarında Belkıs'ın cevabı onları daha da dehşete düşürdü. Bu lanetin kaynağını bulmam için her aileden bir çocuğu bana teslim edeceksiniz, dedi. Korku içinde de olsalar başka çareleri yoktu. Anlatılanlara göre Belkıs çocuklarla birlikte garip ayinler yapıyordu. Gece yarıları evinden yankılanan dualar, Arapça yazılar, anlaşılmayan sesler. Ve daha da korkuncu, bazı köylüler onun kendilerinden domuz kanı içmelerini istediğini iddia ediyordu. Bu halkın gözünde onun büyücülüğünü ve şeytani güçlerle olan bağını kesinleştiren en korkutucu ayrıntı oldu. Belkıs'ın ritüellerinden sonra köydeki olaylar daha da korkunç bir hal aldı. Bir köylünün resmi kayıtlara geçen ifadesi bu dehşeti gözler önüne seriyor. Bir gece yatağın yanından gelen hırıltıyla uyandım. Odayı simsiyah gölgeler sarmıştı. Bir gölge beşikteki çocuğumu alıp kapıdan çıktı ve gözden kayboldu. Bu ifade yalnızca bir tanesiydi. Başka aileler de evlerinin içinde duyulan anlaşılmaz seslerden, geceleri duvarlara vuran gölgelerden bahsediyordu.